Selam arkadaşlar. Yemek kanalıma hoş geldiniz diyormuşum. <laughs> Bugün arkadaşlar benim için bir önemi olan, bir değeri olan, ana cipsi yemekten sivilce çıkmış bir pasta yapacağım bugün. Yani genelde ona fakir pastası da diyorlar arkadaşlar. Bugün fakir pastası yapacağım. Hani bu bisküvileri diziyorsun, üstüne pudingi diziyorsun falan filan ya. Bugün o pastadan yapacağım ve bu pastanın benim için bir e, anlamı var. Çok duygusal bir anlamı. Bunu da size anlatacağım. Şimdi hemen malzemelerimizi gösteriyorum efendim. Şimdi efendim petibör biraz fazla yapacağım, büyük yapacağım. Muz, muzlu yapacağım. Değişik bir şeyler uygulayacağım. Sonra puding efendim, Hindistan cevizi üstüne dökmek için. Şöyle, aman düştü kız. Ah. Şöyle vanilyalı puding ve sütümüz var. Hep beraber bugün şöyle kombinimizi de gösterelim. Puding yapma kombinimiz. Hep beraber bugün puding yapıyoruz. Hazır mısınız? Ben hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım. Büşra'nın mutfağına hoş geldiniz. Şöyle ikisini karıştırıyorum. Bu kakaolu olan, bu da vanilyalı olan. Birinci katı bitirdim. Şimdi ikinci kata geçiyorum. Tekrardan dostlarım. Birazdan size bu pastanın hikayesini de anlatacağım. <laughs> Şimdi ikinci katına geçiyorum artık. İkinci katına da vanilyalı döküyorum. Tabii ki. Evet, pastamız bu şekilde oldu. Üzerine Hindistan cevizi dökeceğim. İçine bir kat muz koydum. Muz koymayı unutmuşum. En son katına koydum muzu. Yani diğer katın en son katın altına koydum. Bir de üstüne koydum. Hindistan cevizi döktüm. Şöyle yakın çekeyim. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Bence başarılı yani. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Şimdi yemek yapacağım. Bakın bunlar da böyle kaldı. Şimdi bunların dibini sıyırmak en güzel aktivite değil de ne? Şimdi size şeyi anlatmadım. Bu pastanın, canım pastam, hikayesini anlatmadım. Onu anlatacağım. Şimdi ben küçükken, yani ortaokuldayken altıncı sınıf falan herhalde, tam hatırlamıyorum. beş dört de olabilir.
Benim doğum günümdü ve ben geceden bu pastayı yapıp e, dolaba koymuştum. Ertesi gün arkadaşlarımı davet edip doğum günümü kutlayacaktım. Bir de şey, hani üstüne ben e, pudra şekeri falan döküyorlardı normalde. Ben Hindistan cevizi döktüm ya, normalde üstüne ben e, evde pudra şekeri olmadığı için un dökmüştüm. Ertesi günde böyle çok süslü bir şekilde giyindim ve arkadaşlarımı davet etmiştim. Çünkü annem pasta almamıştı ya da yapmamıştı herhalde, bilmiyorum. Böyle kendi kendime pasta yapmışım. Yani çok tuhaf, <laughs> çok tuhafıma gidiyor. Bu, bu pastanın bende öyle bir anısı var. Böyle arkadaşlarım geldiğinde de suratlarında bir ifade gördüm, hani bu mu pasta ya falan gibisinden. Çünkü ben sınıf arkadaşlarımın doğum gününe gidiyordum. Böyle çok güzel aileleri işte hazırlanmışlar, anneleri, annesi çok güzel hizmet ediyor falan böyle. Bütün sınıfı çağırmış annesi. Anladın mı? Ben de kendi doğum günümü bu şekilde yapmak istedim herhalde, işte çocuk aklıyla, ama ben isterdim ki böyle annem hazırlasın pastamı, annem ilgilensin arkadaşlarımla falan. Böyle apar topar hemen okuldan gelince üstümü değiştirip arkadaşlarım gelmişti falan. Çok tuhaftı, çok duygulanmıştım. İnanın pastayı yaparken de çok duygulandım, biliyor musunuz? Yani bilmiyorum, çocuk sahibi olmayı düşünmüyorum ama ileride anne olursam ben çocuğuma böyle şeyler yaşatmam yani. Ben öyle bir anne olmam yani. Öyle düşünüyorum. Yani benim çocuğum arkadaşlarının doğum gününe gidip de ailesi çok güzel ilgileniyorsa ben de çocuğuma onu sağlamak isterim. Yani doğal olarak. Yani ben çocuğuma öyle kötü duygular yaşatmak istemiyorum. Hala bu pastanın üzerine döktüğüm o un aklımda yani. Pastanın üstüne un dökmüştüm. <sighs> Çok duygulandım. Bilmiyorum siz de duygulandınız mı ama. Öyle yani. Neyse, sonra görüşürüz. Bye. Selam dostlar. Yeni bir gün, yeni bir vlog. Hoş geldiniz. Şimdi maske yapacağım. Hindistan cevizi maske almıştım Rossmann'dan. Aylar öncesinden almıştım herhalde. Kışın falan almıştım bunu. Şu an Ağustos ayındayız. Şimdi bunun nasıl kullanıldığını daha önce okumuştum ama unuttum. Gene okuyacağım. Aa, ojelerimle uyumu peki. Şimdi arkadaşlar bu maskeyi sürerken bugünümü vloglamayı düşünüyorum. Uzun zamandan beri adam akıllı vlog çekmiyorum. Kendime de sinirleniyorum. Bir anda oturuyordum, dedim ki Büşra sana ne oldu? Sen önceden çok vlog çekerdin dedim ya. Bunu en çok şeyde anladım. Geçen arkadaşımla bir konsere gittik. Bana dedi ki neden vlog çekmiyorsun? Niye kamerayı eline almıyorsun falan dedi. Ben böyle. Çünkü ben önceden çok eskiden ne yapsam videoya çekerdim. Ne yapsam, kimle görüşsem her şeyi videoya çekerdim. Şimdi bu gezdim, geldim, tatile gittim falan derken, oraları çektim derken artık vlog çekmeyi unutmuşum hani yani artık çekmiyorum. Ama tekrar başladım.
Şimdi arkadaşlar bu maskeyi yaparken sizinle sohbet edeceğiz biraz. İlk önce ben bu maskenin nasıl yapılışını bir okuyayım. Gözlerinizle temastan kaçınınız. Çocuklardan uzak on beş yirmi dakika bekletin. Sonra maskeyi çıkartın ve kalan sıvıyı yüzünüze masaj yaparak yedirin. Tamam, hatırladım şimdi. Bu arada ben Hindistan cevizine bayılırım. Bugün çok işim var arkadaşlar ve bugün siz de benimle geliyorsunuz bütün işlerime. Acımıyorum. Bugün Nizam'ın su faturasını yatıracağım. Bakın kaç para gelmiş biliyor musunuz? dört yüz yirmi iki lira gelmiş şu. Yani ona fazla gelmiş. iki üç aydır zaten ona sürekli beş yüzlerde dört yüzlerde su faturası geliyor. Ve normalde su faturası bu kadar olmaz arkadaşlar. Neyse, çok su faturası gelmiş. Sebebini size anlatmayayım, boş verin. Neden bu kadar çok su faturası geldiğini, biraz uzun yani, karışık bir mesele. Hayatımda en sevdiğim koku Hindistan cevizi kokusu, biliyor musunuz? Bayılırım Hindistan cevizi çikolatalara, her şeye, her şeye. Şimdi bunu yüzüme süreceğim. Ee, neden Nizam'ın faturasını ben ödüyorum? Çünkü Nizam çalıştığı için, çalışma saatlerinde hep işte olduğu için, mesai saatinde yani devlet dairelerinin. O yüzden faturasını ben işe gitmediğim için, ah ben artık çalışmıyorum ya arkadaşlar. İşe gitmemek o kadar güzel bir şey ki size anlatamam. Hindistan cevizi yağını aslında arada bir saçıma sürsem iyi olur. Bende var. Aa. Arkadaşlar bakımlı mıyız? Bakım yapıyor musunuz? Kendinize değer veriyor musunuz? Ha, söyleyin bakayım. Şimdi ben de hem Nizam'ın su faturasını ödeyeceğim hem de spor salonu ücretini daha ödemedim. Onu ödeyeceğim. Yalnız bu ağzıma girmeye çalışıyor. Hem de spor salonunu ödeyeceğim. Muhtarlığa. Muhtarlıktan ödeniyor burada. Hem de dönüşte de market alışverişi falan yapmam lazım. Evde biraz eksikler var. Malum sürekli evde olduğum için ve çalışmadığım için. Kız maymuna döndüm. <laughs> Maymuna döndüm iyice. Yani ben kilo veremiyorum, tamam mı? Tartıya çıkıyorum. Sürekli aynı kilodayım. Sürekli aynı kilodayım. Ben spor yaparken bir hata yapıyormuşum. Ne biliyor musunuz? Allah'ım güzelce yapamadım ki. Ne biliyor musunuz? Sürekli ben kardiyo yapıyorum. Sürekli aslında bunu böyle yapsanız aslında. Aslında sürekli kardiyo değil arkadaşlar. Ağırlık antrenmanı da yapmam gerekiyormuş. Buradan sporcular varsa sesleniyorum. Benim ağırlık antrenmanı da yapmam gerekiyormuş. Zaten en çok ağırlık antrenmanı yaparken kilo verirmişim. Bunu bana söylemişti ama ben kulak arkası yapmıştım. Benim niye böyle bir huyum var ya? Gerçekten hiç anlamıyorum. Benim böyle bir huyum var arkadaşlar. Böyle biri bir şey söylediği zaman illa ben kendi bildiğimi okuyacağım. O yanlış da olsa onu okuyacağım. Sonra hata yaparak doğru şeyi öğreniyorum. Ben sürekli kardiyo yaptığım için kardiyo.
Bütün günümü, sabahımı mesela enerjimi kardiyo yaparak harcıyorum. Geri kalan güne de enerjim kalmıyor benim. Yani şu tiple beni şu an ciddiye alıyor musunuz onu bilmiyorum ama geri kalan günde de enerjim kalmıyor. Bütün metabolizmam düşüyor. Böyle oturduğum yerde kalıyorum falan. İlk başlarda bunu demir eksikliğimden oluyor falan zannettim de sonra ilaç kullandım. Düzeldi falan filan derken şimdi bu ne işe yarıyormuş bu arada? Yatıştırıcı ve nemlendirici bir yüz ifade, yüz maskesi demiş. Yatıştırma, nemlendirme iyi. Ya aslında şöyle oldu. Ben bir an on yedi kilo verdim, tamam mı? Bir anda çok hızlı verdim. İlk başta kilolu olduğum için. İlk başta zaten çok hızlı veriyorsun, tamam mı? Ekmeği falan kestim. Bulguru, pilavı, her şeyi kestim. Sadece tavuk falan yiyordum işte. O da yanlış. Sadece tavuk da yemeyin. Yanına sebze de yiyin. Karbonhidrat da alın az miktarda. Hepsini beraber alın, tamam mı? Sakın benim yaptığım yanlış hataları yapmayın. Neyse ben ilk başta kilo verdim. Dedim ki tamam ya dedim. Ben artık bu işi çözdüm. Ben çok kolay kilo veririm falan dedim. Ondan sonra ben biraz kilo aldım. altmışın üstüne çıktım. altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş falan. Şu an o kadar değilim. Hani ben yine veririm falan dedim. Sonra bir baktım ben bu kiloyu veremiyorum. Bir kere yanlış spor salonunda yanlış antrenmanlara yapıyorum. Sürekli kardiyo yapıyorum. Bugün gidip öğleden sonra ağırlık, ağırlık antrenmanı yapacağım. Şimdi spor salonu ücretini ödemeyince de spor salonuna gidince sanki böyle kendimi şey gibi kötü hissediyorum. Beni çıkaracaklarmış. Ha, siz hala ücret ödememişsiniz falan diye beni çıkaracaklarmış gibi hissediyorum ama aa, öyle bir şey olmuyor tabii ki. Şimdi ben kendimi verdiğim zaman, diyete de dikkat ettiğim zaman yiyeceklerime, aynada belimin inceldiğini görüyorum. Kıyafetlerimde görüyorum ama tartıda aynı sonucu görüyorum. Zaten bunun sebebi yağ kaybedip kas kazanmam. Sonuçta kas daha ağır bir şey yağdan. Bu gayet normal. Okey, tamam. Kendime çok kızdım bu yüzden. Yani bilmiyorum. Gidip çok para verip güzel bir spor salonunda böyle antrenör eşliğinde de yapmak var ama tabii ben belediyenin belediyeye ait bir spor salonuna gittiğim için istesem hoca bana yardım eder zaten ama ben reddettim. Ben kendi kafama göre hareket etmek istedim. İşte benim böyle bir huyum var. Bunu ne yapacağız? Son zamanlarda Gossip Girl'e başladım bu arada arkadaşlar. Komik görünüyor muyum ya? Şunu çıkarıp öyle mi konuşsak acaba? Bir on beş dakika kalması gerekiyormuş. on beş dakika olmadı daha. Dur şunu ben bir çıkarayım. Gossip Girl'le ondan sonra konuşalım. Maskeyi çıkardım. Geri kalanı yüzüme böyle yediriyorum. Gossip Girl'den bahsediyorduk. Çok merak ediyordum ya. O kadar çok insandan duyuyordum ki. Hani soruyorlar en çok sevdiğiniz dizi ne diye. Benim böyle sürekli takip ettiğim insanlara. Gossip Girl diyorlar ve o kadar merak ettim ki artık dedim depresyondayken, bunalımdayken, bu arada birkaç gün önce depresyona girdim. Depresyondayken başladım bu diziye. İlk başta şöyle bir ne oluyor ya falan dedim, hani sarmadı bu. Daha önce de çünkü bir bölümünü izleyip hemen kapatmıştım, sarmamıştı. Daha böyle yüksek beklentilerim vardı herhalde. Bir de bende öyle bir şey var. Bir şeyin ilk başını sevdim mi severim, sevmediysem bir daha da devam etmem.
Sonra işte izledikçe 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 sardı. Böyle New York'ta geçen çok güzel bir dizi gerçekten. New York'ta böyle zenginlerin hayatını anlatan, böyle okula limuzinle gelen çocuk falan var mesela. Chuck diye. Bunu anlatan çok güzel bir genç kız dizisi olduğunu düşünüyorum. Ama ben eskiden bunu izlemedim. Yani hayatımla alakalı güncellemeler. Bunlar son zamanlarda hep evdeyim. Tatile gittim geldim, kendimi eve kapadım. İşe de gitmiyorum. İşi de bıraktım ama birkaç ay sonra artık işe girmem lazım. Eylül, Ekim gibi. Yani Eylül'de işe girmeyi düşünmüyorum. Çünkü Eylül ayını çok seviyorum. Sonbahar ayları ya, böyle yapraklar dökülüyor. Kalemini defterini alacaksın, gideceksin bir parka, içinden gelenleri yazacaksın. Ve şu sıralar İngilizce çalışıyorum arkadaşlar. Artık İngilizce çalışmaya başladım yavaştan, ufaktan diyeyim. Bilmiyorum, içimde bir his var. Sanki yakında bir yurt dışına gidecek <laughs> bir hisler var. O yüzden biraz İngilizce çalışayım dedim. Ya bilmiyorum arkadaşlar, biz bu İngilizceyi nasıl halledeceğiz ya? Gerçekten şu ellerimi de süreyim. Şimdi yüzümü yıkamaya gideceğim. Aynı zamanda da bu arada Ezel'i izliyorum. Yani yabancı dizim Gossip Girl, Türk dizim Ezel. Ezel'e de Nizam yüzünden başladım. Nizam izliyordu. altıncı yedinci bölümde miydi neydi? O da yeni başlamıştı. Sonra ben o bölümden onun yanında bir izledim. Sonra devam ettim. Şu an onu geçtim yani. O çalışıyor ya, izleyemiyor. Ben evde olduğum için sürekli yemek yaparken, yemek yerken, işte çamaşırları katlarken falan sürekli Ezel izliyorum. Şu an kırk yedinci bölümdeyim. Nizam daha otuzlarda yirmilerde falan. Onu geçtim yani. Öyle hemen final gelsin istiyorum. Finali böyle yarış haline getirdim ya. Gossip Girl'ü de kendi içimde böyle işte bitirmeliyim, hemen bitirmem lazım falan diye. Ama güzel yani, hayatımın bence çok güzel bir dönemindeyim şu anda. Olmak istediğim yerdeyim ve olmak istediğim bir dönemdeyim. Bakalım hayat bize neler getirecek arkadaş. Ne bu motivasyon konuşması mı oldu bu yani? Öyle bir şey oldu sanki. Şu faturalarımı halledip market alışverişimi yapıp spor salonuna gidip ağırlık çalışmak istiyorum. Aslında bugün spora gitmeyecektim ama bir enerji geldi yani. Sabah normalde gitmem gerekirdi, gitmedim ya. <laughs> O yüzden bir enerji geldi yani. Az yemek yemem lazım arkadaşlar. Kalori açığı oluşturmam için az yemek yemem lazım. Tamam mı? Zayıflayacağız hep beraber. Ha, yaz bitti. Ağustos bitti ya. Ağustos'un on altısındayız yani bugün. Yaz bitti, ben hala zayıflama derdindeyim. Neyse Eylül'e zayıf gireyim bari. Eylül'de zayıflayayım bari. Sonra görüşürüz. Evden çıktım, muhtarlığa geldim. Muhtarlık şurada. Ama bir buçukta açılıyormuş. Ben de internetten baktığımda on iki ile bir arası muhtarlıklar öğle arasına giriyormuş zannediyordum. İnternet demek ki internet yanılıyor arkadaşlar. E benim yarım saat vaktim var. Ben bu yarım saati tabii ki de market alışverişiyle değerlendireceğim. Bu arada yolda herkes bana bakıyor ya. Bende ne var? Hayır, kamera açmadan önce yani. Ne var bende ya? Ne ne? Ne var? Bana niye bakıyorsunuz? İnsan görmediniz mi yani? Sinirleniyorum. Neyse.
Teşekkürler, iyi günler. Şimdi bütün belge işlemlerimi hallettim. Market alışverişimi yaptım. Manav alışverişimi de yaptım bu arada. Onu göstermedim ama bayağı sebze falan aldım eve. Salata malzemeleri falan aldım artık. Ağırlık antrenmanının yanında sağlıklı da besleneceğim. Az yiyeceğim. Az yiyeceğim. Bak sağlıklı yiyorum ama çok yiyorum arkadaşlar. Ceviz almaya gidiyorum. Madem salata yiyeceğim, salatalarımı süslemem lazım. Ceviz koyacağım. Şimdi de ceviz alacağım. Son olarak. Ondan sonra da tıpış tıpış evimize. Ondan sonra da spora gidiyoruz arkadaşlar. Bugünlük planımız budur. Havalar bir soğumuştu. Şu sıralar yine sıcaklar başladı. Ben de yani en son bir ay önce denize girmişim. Ağustos ayındayız ve ben denize girmiyorum, şaka gibi. Soğudum galiba denize girmekten. En son Gökçeada'ya gittiğimde çocuk, çocuk varken konuşamadım. Gökçeada'ya gittiğimde denize işemiştim. İdrar yolu enfeksiyonu gibi bir sorun yaşadım. Sanırım o yüzden çok soğudum denize girmekten ama ya sıcak. Ben sıcaklarda evde takıldım, depresyona girdim. Benim acilen denize gitmem lazım. Hemen yarın denize gidiyorum. Hemen. İnsanlar bana bakıyor. Hemen yarın denize gidiyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu sıcaklarda evde tıkılıp kalmıyoruz, denize gidiyoruz. Spora full motivasyon hazırım arkadaşlar. Bu da spor kombinim. Şuradan da gözükmesi iç çamaşırım hani çok daha iyi olacak gibi. Bugün bacak çalışmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bacak ve kalça. Sonuna doğru biraz böyle karın çalışırım diye düşünüyorum. Bugünlük böyleyiz. Dün çok fena on kilometre koştum. Dedim ki ben bugün herhalde dedim gidemem spora dedim ama şu an bakın full motivasyonla gidiyorum. Biz bu işi başaracağız arkadaşlar. Kilo veremiyorum demek yok. Bugün bacak çalışmaya gidiyorum. Haydi bakalım gidelim.
Günaydın efendim, günaydın. Ay çiçekler çok güzelmiş. Sabah sabah denize gitmeye karar verdim. Şimdi erkenden kalktım. Şu an saat sekiz ve ben denize gidiyorum. Dedim Ağustos ayında denize girmemezlik olmaz. Kalk git dedim. Ve bir çılgınlık yapıp sabah girmeye karar verdim. Bikinimi de altıma giydim ki bir daha oralarda uğraşmayayım diye. Umarım soğuk olmaz da denize girerim diye düşünüyorum.
This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you leave, then let me down slowly, let me down.